Gerçekten utanılacak bir durum. Mezarlığın yanındaki duruma bakar mısınız? Burası mezarlık. İşte belediye başkanının insanlara, ölülere vermiş olduğu değer. Bakın. Mezarlık ve çöplük. Burada bir tane küçükbaş kuzu var. Şurada bir tane köpek ölüsü var. Gerçekten başkan utanman lazım. Yani bir belediye başkanı olarak buraya sahip çıkamıyorsan, buraya bir önlem alamıyorsan istifa etmen gerekiyor. Utanman gerekiyor. Sayın Belediye Başkanı. Ne söylenir? Söylenecek hiçbir şey yok. Bakın mezarlık.